Arkadaşlar, Hello Neighbor'da bir şey fark ettim. Top almaya giderken, şimdi hemen size göstereceğim. Top almaya giderken Hello Neighbor'ın sol komşusunun arkasında bahçesinde bir işaret var. Nasıl anlamadım, bakın. Göstereyim size, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. F geç hele sen de. Yeni oyun diyoruz, evet diyoruz. Hemen başlıyor. Onu göstereceğim size şimdi. Evet, hemen geçiyoruz oraya. Hadi. Evet. Bölüm 1 geçmek için basılı tuttum. Top almaya gitmeyin. Şurası Hello Neighbor'ın evi. Şu taraf komşusu, hemen oraya gidelim. Şu evin arkasına gidiyoruz. Hazır mısınız orayı görmeye? Oranın arkasındaki şeyi gösteriyorum. 3, 2, 1. O ne lan öyle? Gelince çok fena ses çıkacak. Biraz kısacağım. Error gibi bir şey veriyor. 3, 2, 1. Ya Allah bismillah. Böyle sesler çıkıyor. Sakın siz denemeyin. Yani deneyin. Ama ben de korktum bayağı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.